İlk yazım alın yazım, kimseler çekmez nazım. Paslandı gönül telim, başka çalmıyor sazım. Adı güzel baharım, her an seni anarım. Sensiz mevsim karışır, bir donar bir yanarım. Gel adını koyalım, alemlere yayalım. Çıksın gayrı nazarlar, kem gözleri oyalım. Hayatımın kadını, duysun herkes şanını. Yazmakla yetinmedim, besteledim adını. Adı güzel baharım, her an seni ararım. Sensiz mevsim karışır, bir donar bir yanarım. Gel adını koyalım, alemlere yayalım. Çıksın gayrı nazarlar, kem gözleri oyalım.
Nasıl olur bildirin, şu yüzümü güldürün, yari bana sevdirin, ya da beni öldürün. Yari bana sevdirin, ya da beni öldürün. Ne yapmam lazım? Canımı mı çıkaracak, kurtulmam lazım. Senden yoksa boğulacağım, bitmiyor nazım. Berduş diye anılacağım, alın yazımdır tamam. Ne yapmam? Haydi biz illerle. Çok özledim gülmeyi, yarim kimdir bilmeyi. Yar yüzünden istedim o toprağa girmeyi. Yar yüzünden
Ee, ses deneme bir, iki, üç, beş. Ses nasıl geliyor? Baksana be.
ne yapmam lazım?
Aç fulle sesini, sıkıntı yok.
Canımı mı
Müziğin sesi yüksek gelmiyorsa problem değil.
çıkarmam lazım?
Ha, benim sesim net geliyor mu?
Senden yoksa vurulacağım, tutmuyor razı.
Tamam geliyor. Ayıktım ben.
Sarhoş diye anılacağım, alın yazımdır tamam.
Abi bu şarkıya bak.
Ne yap?
Başa al babacığım. Kabul çek. Akalım o.
İlk yazım alın yazım, kimseler Bitmez nazım. Paslandı gönül telim, başka çalmıyor sazım.
E
Adı güzel baharım, her an seni ararım.
Alım alem
Sensiz mevsim karışır, bir donar bir yanarım.
Aa kalbe bak. dokuz.
Gel adını koyalım, alemlere yayalım.
Alemlere.
Çıksın gayrı nazarlar, kem gözleri oyalım.
Oyun aldı lan, beşli ile mi aldı? Yok, dörtlü ile aldı. İyi. Güzel, iki yüz yetmiş beş bet. Güzel bir bin x alırsam tertemiz. Yeşil attın çarpanımı. Buna koy, bu yetmez. Dur, hava parası. Hava parası. Hava parası. Ee, yetmez hocam.
Hayatımın kanını duysun herkes şanını.
Yok ya, önemi yok.
Yazmakla yetinmedim, besteledim adını.
Heh. Dedi.
Adı güzel baharım, her an seni ararım.
Bana koyayım on altı bin lira dedi. Kesmiyor bunlar baba.
Sensiz mevsim karışır, bir donar bir yanarım.
Milyon istiyoruz. Alım. Aha yine oldu lan oyuna.
Adını koyalım, alemlere yayalım.
Ekmeği yedik hadi. Bakalım.
Çıksın gayrı nazarlar, kem gözleri oyalım.
Durmam lazım.
Nasıl olur bildirin, şu yüzümü güldürün. Yari bana sevdirin, ya da beni öldürün. Yari bana sevdirin, ya da beni öldürün. Ne yapmam lazım? Canımı mı çıkaracak, kurtulmam lazım.
Oğlum biz para vurmuşuz. Ben size sohbet ediyorum diye bakmadım. Kasa üç yüz iki bin lira olmuş.
Senden yoksa boğulacağım, bitmiyor nazım.
Biz nerede bulduk bu parayı? on altı bin lira ödeme aldık ya oğlum biz daha yeni.
Kardeş diye anılacağım, alın yazımdır tamam.
Can Aslan.
Ne yapmam? Haydi güzeller.
Oğlum biz ne? Aa kasa katlandıkça katlandır lan. Meta arttırayım kardeş.
Kurtul. Gelsene yanıma ortak. İzlemesi çok keyifli ya. Aha aldın oyna. Amına kodumun üç yüz yetmiş beş betten. Çok güzel. Ver. Biriniz chat'e bir şey yazın mı? Mod vereyim sana. Yaz da. Ha. Telegram'a da katılın.
Çok özledim gülmeyi, yarim kimdir bilmeyi.
Biri...
Yar yüzünden istedim o toprağa girmeyi.
Amına koyayım para ver.
Yar yüzünden istedim o toprağa girmeyi.
Elim yanmış, çok içtik ya. Abi bira niye bu kadar?
Ne yapmam lazım?
Karamel abi büyük çarpan ya.
Canımı çıkaracağım, kurtulmam lazım.
üç
Senden yoksa korulacağım, bıkmıyor razı.
kart parasını ödedi amına koyayım.
Sarhoş diye anılacağım, alın yazımdır tamam.
Ah.
Ne yapmam lazım?
Kanalın ana sayfasına gir. Orada link. Yo. Ayarladım ben onu canım. O B S'ten ayarını yaptım ben. O iş bende. Bana koyayım. İki de bıraktım. Tam bir kere aldım para vermedim. Bayağı tak ya. otuz beş K'dan alak hele bir.
Akşam olur gün batar, derdime dertler katar, derdime dertler katar.
Aynen.
Benim bu soyka gönül hasret alır dert satar, hasret alır dert satar.
Sen chat'e yazmanı bekliyorum ha. Yanına da Telegram'a Telegram'a gelmeni bekliyorum.
Gel yanıma gülüm yar, sensin benim canım yar.
Buna koyayım. Mus bin x. Anca o kurtarır gibi.
Bazen acı biberim, bazen tatlı gülüm yar.
beş verdik ha.
Gel yanıma gülüm yar, sensin benim canım yar.
Canım var. Aldın içeri. Oy uzat.
Bazen acı biberim, bazen tatlı gülüm yar.
Uzat lütfen. Uzat. Ananı sikeyim. Mavi. Mavi niye atmıyorsun amına koyayım? Mavi atsana be gülüm. Mavi atsana amına koyacağız paranı. Neyse o aldık ya Malibek Malibek. Malibek otuz üç. Malibek aynen Malibek etti. Malibek yaptı lan.
Bazen seni arıyorum, anlamıyorum ne diyorsun, anlamıyorum ne diyorsun.
Gelince haber ver Telegram'a.
İster küs ister darıl, kız ben seni seviyorum.
otuz beşten var.
Yar ben Seni seviyorum.
Ne yapmam? Allah.
Sensin benim canım yar. Bazen acı biberim.
Amına koyayım oyun gitti la. Hey yarram. Kendine gel. Amına koyayım oyun. Yenileme atma işte. Para veriyordun ya.
Benim canım yar. Bazen acı
Sayfayı yenileyeceğim.
bazen tatlı gülüm yar.
Çek çek. Şarkı değiş. Evet. Ben yine ben de bir bakayım da amına koyayım. Oyun gitti. Şaka mı?
Yalandan da olsa gül bana.
Şako? Alo?
Hiç niyetim yok unutmaya.
Lan.
Hep içime gömdüm özlemimi, kırdım bir dal kıstım gözlerimi.
Veremi.
Ona yazdığım şarkıyı bir tek ben dinledim, sonra da değiştim sözlerimi.
Abicim hadi be.
İstemedim beni istemeni, bunu istemeden yaptım izle değil.
Verici. Ananı sikeyim, para veriyor diye mi yaptı bunu? Ne yaptı bu?
Söylesene senin istediğini, hissettiklerini öğreneyim. Kafama tutuldu silah ama ben bir tek sana vuruldum.
Kafama tutun. Ya ama.
Çarkı birçok kez çevirdim ama yine sana kuruldum.
Ne değiştirmeyin bana şimdi.
Yarın olmayacak gibi olur ya bazen, bundan yoruldum. Çoktan duruldum, sırttan vuruldum, kalktım unuttum hep.
Gelmiş olma. Oyunu aldık. A
Benden, benden bu kadar
Bak. Allah Allah.
olabilir her şey.
Oğlum ne oldu oyuna?
Kurulan,
Olabilir.
olabilir, kurulan bozulur, olabilir her şey.
Olabilir.
Kurulan bozulur, olabilir her şey. Benden bu kadar emin olma.
O kadar emin ol.
Aratır kalmadı gözlüğüm armanı. Her şeyi söyledim demin orada. Yine geldin senin evin orada bari. Köpek içi bir bomba. Yakalarsam hepsi senin olsun.
Bir dakika abi, bir dakika ya.
Ama kaşınırsan biri sana patlar. Ben ilişmem sana ara patlar.
Kapat.
Ben de alamayacağın kadar malafat var.
Yangada malafat var.
Bir laf atsam koparana hatlar. Senin kafa patlar, bir tek anan ağlar.
Amına koyayım.
Çok açılıp cayma salavattan. Ben Hasan'ım geldim Ulubat'tan.
Ne gitti? Allah'ın yok mu senin?
Sıkıldım artık solumaktan. Beni anlamak isteyen okur anlar.
Anlamak isteyen okur anlar. Bir mani aramamın.
Anlatmam aslında bizim için iyi değil. Büyüdüm mezar dolu sokaklarda, anladım diri değil.
Göstereceğim ben sana.
Hiçbiri kendinden emin değil. Zaten ben çoktan unuttum yenilmeyi. Kötü eğilmeyi.
Yok, link bozuk değil. Al.
Benden başkası uzv olur beyin değil.
Benim anlamadım şu an oyuna ne oldu amına koyayım? Oyun Allah'ına kavuştu.
Yalandan da olsa gül bana. Hiç niyetim yok unutmaya.
Ya arkadaş ya. Ya. Mısın? Dur ben sana şey yapacağım ayarlayacağım. De. Nelere giremiyorum şu an.
Yanlışlarla karşılaştım doğrularla yaşarken öldüm bardağından damlalarım taşarken.
Vallahi yaşarken. Kapat bir baba.
Yaşarken dedim hor kullandım kendimi hep koşarken. Sabırsa sabır ilerledik.
Kanka oyuna ne oldu onu anlamaya çalışıyorum.
Hayat bazen olumsuz, kaldım yedi ay konumsuz. Bu insanlar hep sıkıntılı, kalmadım hiç sorunsuz. Neyse ne bunlar önemsiz, bıraktım aklım soyulsun. Bazı sorular bilensiz, bilmek isteyen dirensin.
Bak. Geldi.
İnsan olmak zor mudur, ölümden öte köy mü var? Apaçık ortada tüm her şey, ondan büyük göz mü var?
Gitmeyin.
Daha büyük söz mü varken hiçbir şey
Arada böyle yapıyor ya. Niye anlamış, anlamış değilim amına koyayım.
mi var?
Evet.
Yanlışlarla karşılaş,
Oğlum daha öğlen açtım.
doğrularla yaşarken.
Bak. Login yap.
Yanlışlarla
Şaka mı daşak mı geçiyor oğlum? Log out.
doğrularla yaşarken.
Yayını kapatacağım mı yoksa buradan?
Sanar yiyemezsin. Öyle fazla esme ben sikmeden ölemezsin.
Allah'ına
Çektim harbiden de resti bak. Akşam beşe bir testi Tam zam yaşatır festival.
kavuşmuş değil. Anlamadım.
Bu mermilerden resital. Ne derlerse desinler, adamlığında testi var. Gönderdim bak testi var.
Aynen şu an geldi.
İnan kes o geçti.
Şey yazsana.
İçinden tüm ateşlerin bıraktı tüm domdomları bacaklara kardeşlerim. Yönettim otuz üç on tüm işleri.
Evet. Telegram'a.
Aynen sen de biz gibisin. Bırakın da bu işleri. Bu işleri bırakın da. Yanlışlara ateş ettim memurlardan kaçarken.
Nereden yapıyorum? Zaten nasıl ekliyor? Böyle bir şey.
On altı iken iki tane pişten tornavida yemiş. Yalpalamış tek başına tek bir camış. Kalamışı kurcalamış. On yedide kavga etmiş lavuğun varmış.
Canlı destekle konuşacağım şimdi.
Sonradan öğrenmiş kulak kanamış ve kalkamamış. On sekizde aşık olmuş yanlış insan kalbi yokmuş. Onca kilometre yapmış bir tek ondan hasar almış. On dokuzdan sonrasını denirmiş.
Anlatmaya üşen.
Yirmi üçü yeni bitmiş, yirmi dörtte yaşı almış.
Ben geç.
Saygımı hak etmeyen insanlara göstermişim. Büyüyorum yalan hikayelerine yol vermişim bile milyonlukmuşum, farkına geç vardım.
Ya uğraştığım şeye bak gece gece ya.
Sıkıntısız yaşamakken tek derdim. Kandeli durmuyorken, kral maral bilmiyorken. Nasıl oldu bu şekilde denk geldik.
Değiştiriyorum da şu an.
Olanlar olacakların teminatı, bundan artık emin oldum. Tek giderim dostum çünkü tek geldim. Mutlusun üzgünsem ruhunu sikeyim, sallamıyorum sanma. Üç kuruş beynin var amcık anlamıyorum sanma. Mayan bozuk yazık bunu örtemiyorsun ne yapsan. Senden bir on tane gelsin anlamı yok asla. Zannettim maharetim yok, gidip duvarlarla paslaştım çocuk gibi hiç usanmadan. Çakılan çiviler yamuk, inan suçlusu da yok. Babam büyük adam büyük olmadan. Düşündüm bir iki kere gerekmiyorken bir sebep, artık affetmiyorum hiç uzatmadan.
Amına korum.
Yola çıktığım efeli şimdikisi biraz farklı, bozup arif oldum hiç bozulmadan.
İnanılmaz ya.
Yanlışlarımı çok doğru sanmışım.
Biz burada takılacağız. Siz bakın keyfinize arkadaşlar.
İstemeyen çok insanı sevmişliğim var. Bunlar efendilikten de değil salmışlığımdan. Artık kaçıyorum eskiden hep savaştığımdan.
Hava giremiyorum.
Kuşkularım azaldılar paralel, neden çekmeye çalıştım ki kıyamete bariyer.
Ya bak şimdi ya.
Nasıl oldu anlamadım, hep kafamda bere var. Boşu harca birçoğunu çok mühimken seneler.
Ağla artık ya.
Boşu harca birçoğunu çok mühimken seneler.
Hayır, cinnet geçireceğim. Canlı desteğe bağlamıyor bizi. Ay ay.
Öyle bu sözlerin hepsi can ya. Sen beni kar ya.
Gözlerin, kıvrımların, o günlerin hepsi tüm anları. Unuttum inatlarım. Bu kalpten giderken utanmadın mı? Sızlatıyor bu his benim kemiklerimi. Hiç bakmadan anlıyordum istediğini. Akıttım tüm yaşlarımı gizli gizli. Hep ben anlamadan alıyordun istediğini. Bana öyle güldüğün gün var ya, bakamam resimlerine hala. Çözülsün diye sebepler vardı ama bitmedi gitti seninle dava. Bana öyle güldüğün gün var ya, bakamam resimlerine hala. Çözülsün diye sebepler vardı ama bitmedi gitti seninle dava. Gerçekten uzak hayaller var ya, tutunmayan sözlerimiz var ya. Ne kadar uzaksın ne kadar yakın, ben bilmiyorum hiçbir şey, bu ne zor ya. Sözler affetmez, sözler vahşetle bakarsa bakar.
Dalga geçiyor lan Eyvallah. Güzel uyarıydı tabii yerindeydi. Amına koyayım bir dakika be. Bak. Gün var ya bakamam res.
Resimlerine hala çözülsün diye sebepler vardı ama bitmedi gitti seninle dava. Bana öyle güldüğün gün var ya, bakamam resimlerine hala.
Bak.
Çözülsün diye sebepler vardı ama bitmedi gitti seninle davam.
Buraya da bloke bir. Ya absürt absürt şeylerle uğraşıyorum şu an linnet geçik. Ha. Ya kapatırım çok çok yayını da yani.
Vodafone tarifeleri hep indirimleriyle artık kendi parasını çıkarıyor. Siz de yılda minimum yedi bin T L kazanç sağlamak için çıkın çıkın Vodafone.
Mip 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 mip.
Al. Amına koyayım. Ne geçireceğim şimdi? Bağlanam. Ya kafayı yiyeceğim ya. Amına koyayım ya. Ne çöktü? Bir dakika bir deneyelim hadi. Ne çöktü işte?
Bütün şarkıları tek bir fotoğrafa bakıp yazdım. Tek karede bu kadar çok anı olamaz. Baktığım her yerde onu görüp yapamazdım. Ben de kapattım gözlerimi hep gerçek olana. Kıyametler kopsun diye beklediğim oldu. Vakti ziyan ettim ama artık kum saati doldu.
Ya kaçta bile.
Söylemesi kolay lakin anlaması zor.
Burada bağlanamıyorum.
Herkesin bir yalanı vardı ve benimkisi oydu. Seni dertsiz olmaktan kurtaran o hikayeler.
Ha, giremiyorum yani şu. Tam bir şey.
Beni sensiz olmaktan kurtarır mı hikaye?
Yok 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 vermiyorum da.
Seni dertsiz olmaktan kurtaran o hikayeler.
Bak buraya girdi. Amına kodu bu çocuğu.
Beni sensiz olmaktan kurtarır mı hikayeden?
Git siktir git.
Görsem o banktaki bizi inan sarılacaktım. Arkandan hiç söz etmedim çünkü buna darılacaktım.
Buradaki kasamız duruyor. beş yüz bin.
Hakkında duyduğum şeyler vardı sandım.
Dert değil. Oynarız oynarız da amına koyayım.
Beni yastığına uyup da başkasına salıncaktın.
Yani yedek kasamla oynayacağım.
Otuzunda göçer gibiyim. Seni görsem rüyamda koşup da öper gibiyim. Wow.
Görüyorsun değil mi uğraştığımız?
Şimdi baktığımda geçmişteki bize sanırım seninle Eyşan ve Ömer gibiyiz. Anlattım her şeyi geçtiğimi, hata olduğunu bilirim seni seçtiğimi.
Yarrak gibi işlerle uğraşıyor.
Sen benim için sadece bir sigara yak. Ben zaten yakmıştım bizim için gençliğimi. Wow.
Ha var mı lan onun içinde?
Kandırdım kendimi dedim seni unuttum. Uçan güvercinler gibi sevmek boşa umuttur. Yaptığını asla unutmayacağım bebek. Başkasının gülü olmak için bahçeleri kuruttun.
Seni dertsiz olmaktan kurtaran o hikayeler. Beni sensiz olmaktan kurtarır mı hikayeden?
Ya yürü git.
Seni dertsiz olmaktan kurtaran o hikayeler.
Ya gitti yere kadar yani.
Beni sensiz olmaktan kurtarır mı hikayeden?
Amına koyacağız yedek kasayı sikeceğiz. Neyse orada da kasa var.
Şey, evet.
Ne? Bugün he bugün bu böyle bahtsızlığımın amına koyayım. Bahtsızlık oyunlarda belki şansımız var. Bak ananı sike.
Yayın yarına. Param var.
Hayal ettiğim bu değildi. Uykumdan uyanacağım, döndü arkamdan lan.
Yarın artık yapacak bir şey yok. Bir kere daha deneyeyim.
Kaybettiğim bu ilk değil.
Daha denemem.
Aşk toyluk hepsi gençken bol koymazsan resmileşeceğim brown. Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar bıktım akbabadan. Uyuduğum masal da bendim kahraman.
Daha herhangi birine
Anlattı babaannemin yaralar artık daha derin. Göz önünde olmak sanma rahat. Çıkmadım çıkmazdan, çıksam dahi odamdan. Kopardım parça, kırdım kalp yalan değil. Ayakkabım Valentino, yarınım değil garanti.
Beni buluyor amına koyayım bu da ya.
Gerçek hislerin geçmiş tarihi çoktan. Tarifi yok, tat vermiyor ortam.
Yarın abi yayın.
Aşklarım endamların
Kendinize iyi bakın amına koyayım.
Gülümserim herkese, mütevaziyim hala. Şeytan kondurdu öpücüğü yanağıma, yatağıma yaptı ilk şarkımı yazdım sabahına. Toksik aşklar, Rolex'im parlar, mutsuzum hala. Tabak yanar, her gün savaş, yok akrabam. Kabuslar dünden kalan, ne zaman gülsem haram, anladım dünya yalanmış. Vazgeçtim her şeyden anla, iyileşeceğim zamanla, yanar sönen sigaralar. Kabuslar dünden kalan, ne zaman gülsem haram, anladım.